Yıldırım'a gün bir başka güzel doğuyor. Hazır mısın Yıldırım? Dönüşüm muhteşem olacak. Yıldırım'da hayaller gerçeğe dönüşüyor. yedi yüz bin aşkın nüfusuyla Türkiye'nin en büyük ilçelerinden biri olan Yıldırım'da yeni bir dönem başlıyor. Çarpık yapılaşmalar ve insani değerlerden uzak yaşam koşulları tarihe karışıyor. Artık Yıldırım için değişim ve dönüşüm zamanı diyen Yıldırım Belediye Başkanı İsmail Hakkı Edebali'nin özverili çalışmalarıyla Yıldırım altın çağını yaşıyor. Modern, ferah ve güvenilir yaşam alanları ilçenin yüzde otuz üçünü kapsayacak kentsel dönüşüm projesiyle Yıldırım'a değer katıyor. Yeşil alanlar, sosyal donatı alanları, modern ve güvenilir yaşam alanlarıyla Yıldırım değişiyor, Bursa gelişiyor.